Yoksun ya güneş doğmuyor, her şarkıda hüzün var. Şiirler bile dost değil, her mısrada yüzün var. Yastığımda hala kokun, her tarafta yüzün var.
Yüksek rakımlı canımdan düştü ömrüm. Kanadı kırık sevincime borçluyum, namlucun diken yüreğim. Adın yazılıyken heybemin matem boşluğunda, nedenleri yok sat sol yanımın susuşları. Sen, senden habersizken ben yarım yamalak mülteci oldum elinde. Bileti kesilmiş yüreğim, ne yol dayanır ne bendeki ben buna. Secdedeki yüreğimin yönü yok yar, bozulmuş kalbim bana. Kıyısında tutuştu bana benliğim, sen nerede kime vurdun? Ben sana dalga olmuşken, sen ne sonbahara gebe yüreğin, ne mavi bir katile. Gece uykusuz, uçurtmasız gök mavim, bilesin boğdum kendimi sende. Varsın var olsun benden öte senler. Yokluğumun üstüne sen düşen gecelerimde, içimde taşıdığım sensizlikte büyüdü hep senlerim. Ve ben nasıl ki seni senle yaşarken yoktum sende. Şimdi de seni sensiz yaşarken var oluyorum sen olmayan her yerde. Üflesem bu gece sesimden kaç promil şiir yanar kim bilir. Geçmişin orta yerine yüzüstü düşsem, anılarım kaç tekmede hüznün resmini çizer sırtım.